Merhaba arkadaşlar. Bugün yine içerik bulmak adına haber sitelerinde dolaşırken bir şeye denk geldim. Sanırım Amerika'da yaşayan Türk bir arkadaş lisede bir günüm diye video çekmiş ve yorumlarında tahmin edebilirsiniz. İşte keşke benim olsa, ilk fırsatta bu ülkeyi terk edeceğim, biz burada neler çekiyoruz, haberin var mı tarzı yorumlar gelince videoyu Türkiye'den izlenimi engellemiş. Oradaki yorumlardan yola çıkarak aslında uzun zamandır konuşmak istediğim bir konu aklıma geldi. İlk fırsatta bu ülkeden kaçacağım, bu ülkeden gideceğim diyen tipler hakkında bugün konuşacağız. Bence çok güzel bir podcast olacak. O zaman önce jenerik, sonra video efendim. Başlayalım. Evet, özellikle son yıllarda bu çok fazla duyulan bir şey. İlk fırsatta bu ülkeden gideceğim, bu ülkeden bana hayır gelmez falan filan, bu tür cümleleri çok fazla duymuşsunuzdur. Özellikle Amerika'da yaşayan Türklerin çektiği vloglar ve onların altındaki yorumlarda. Peki neden koca bir gençliğin hayali Amerika'ya gidip herhangi bir işte çalışıp hayatını yaşamak oldu? Benzincilik olabilir, bok temizleme olabilir, temizlik görevlisi olabilir. Yani bu tür işler yapıp birkaç bin dolarla hayatını geçindirmek birçok Türk gencinin hayali şu anda. Aslında bu gibi konularda direkt böyle beyaz veya siyah şeklinde konuşulması yanlış. Çünkü iki bakış açısı da kendine göre doğruları olan bakış açıları. Yani neyden bahsediyorum? Bir tanesi Amerika'ya gideceğim, gül gibi yaşayacağım kafası. Bir tanesi de ben ülkemi terk etmem, ülkeme kurban olurum kafası. Şimdi ilk olarak yurt dışına gitmek isteyenlerden başlayalım. Diyelim ki gerçekten muhteşem fikirlerin var. Bilimsel anlamda çok güzel şeyler yapacaksın ama Türkiye'de kendine böyle bir destek bulamıyorsun. Her yere gittin, her kapıyı çaldın ancak karşına ya torpilli biri çıktı ya da herhangi bir şekilde muhatapa alınmadın. Bu gibi durumlar Türkiye'de yaşanması çok olağan ve örnekleri olan şeyler. Açıkçası ben böyle bir insanın yurt dışına gitmesine gerçekten bir şey diyemiyorum. Yanlış bulmuyorum. Bu bir beyin göçüdür ve gelişmemiş ülkelerden gelişmiş ülkelere beyin göçü olur. Çünkü sen ülkende değer görmüyorsan otuz kırk sene sonra zaten öleceksin. Vatan millet Sakarya diye kendini heba etmene gerek yok. Fikirlerini bir şekilde hayata geçirip insanlığa faydalı olmalısın. Ülkenden önce insanlığa. O yüzden bu tür insanları kesinlikle yadırgamıyorum. Türkiye'de destek bulamamıştır adam ve başka bir ülkeye gitmiştir. O ülke ona sahip çıkmıştır. Bu gibi insanlara hiçbir şey diyemem. Zaten şu Almanya'da koronavirüs aşısını bulanlar Türktü. Ha fikirleri önemsenmediği için mi gitti yoksa başka bir nedenden dolayı mı bunu bilmiyorum. Ama çıkıp o adam düzgün Türkçe konuşamayınca buna yüklenemezsiniz. Ya aslında onun kökeni Türk falan deyip burada ağlamayın. Belli ki zamanında değer verilmemiş ve şu an Almanya ekmeğini yiyor. Ne yapsaydı adam, Türkiye'de kalıp kendini heba mı etseydi? O yüzden bu tür beyin göçü yapanlara gerçekten hiçbir şey demiyorum. Çünkü vicdanım el vermiyor arkadaşlar. Bir de sırf keyiften dolayı gitmek isteyen tayfa var. Onlara da gerçekten bir şey diyemiyorum. Kendi kararlarıdır. Yani gidip vatan haini, sen niye gidiyorsun ülkeden falan demeyeceğim.
Sadece bu tür giden arkadaşlar gittikleri yerlerde boşuna yalandan milliyetçilik yapmasınlar. Hani gurbetçiler gelip diyorlar ya Türkiye'ye. Ya ben Türkiye'yi çok seviyorum, vatanım için ölürüm, can veririm falan. E gel yaşa, e gel yaşa, niye şov yapıyorsun? Zor ki gelemiyorsun. Yok benim orada kurulu hayatım var. Ulan bu kadar seviyorsan gel o zaman. Mesela Mustafa Kemal Atatürk şöyle demiş. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen. Yani buradaki müdafaa, savunma kesinlikle şey anlamında değil, sadece bir savaş anlamında değil. Her anlamda ülkeni savunma mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, göreve atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Yani diyor ki içinde bulunacağın şey kötü bir durum olabilir. Tıpkı Çanakkale Savaşı gibi, tıpkı Kurtuluş Savaşı gibi. Ancak dediğim gibi ben bu sözün sadece savaş manasında söylendiğini düşünmüyorum. O yüzden boş milliyetçilik yapmayacaksın. Gidene kesinlikle hiçbir lafım yok, hiçbir şey diyemem. Daha güzel şartlarda bir hayat yaşamak istiyor olabilirsin ama evet, anlatmak istediğimi anlamışsınızdır zaten. Ben sadece şu konuda uyarılar yapmak istiyorum. Hani videolarda, vloglarda çok güzel gözüküyordur muhtemelen yurt dışı. Ha gerçekten öyledir bu arada, onu bilmiyorum. Gitmediğim için net bir şey söyleyemem ama naçizane gözlemimi sizlere söyleyebilirim. Hani yurt dışına gideceksiniz ya, yaşayabileceğiniz ırkçılık olaylarını, ırkçılığın ne kadar ağır bir şey olduğunu unutmadan oralara gitmek lazım. Mesela İngiltere'ye gitmek istiyor adam. Bunu bütün İngilizler için söylemiyorum ama genel olarak İngilizlerin ne kadar egolu insanlar olduklarını bilip oraya gitmek gerekir. Kültürlerin, arkadaşlık ortamının asla Türkiye'deki gibi olmadığını bilerek oraya gitmek gerekir. Bu da bir gözlem ama bazıları yurt dışına gidiyor ve diyor ki kesinlikle Türkiye dışında başka bir yerde yaşayamam. Çünkü buranın kültürüyle büyümüş, buraya çok alışmış. Ya şimdi ben Esenler'de büyüyen bir insan olarak söylüyorum arkadaşlar. Yani İstanbul Esenler bilmeyenler için inanılmaz kaotik bir yer. Bir kere çok fazla insan var. Her gün bir kavga, her gün bir kaos. Şimdi böyle büyüyen bir insan birdenbire Finlandiya'ya gitse orada insanlar birbirinin suratına bile bakmıyor. Yol soramıyorsun. Mesela şahsi konuşuyorum, ben öyle çok sessiz sakin bir yerde yaşayabilecek bir insan olduğumu düşünmüyorum. Böyle bir kitle de var. Abi bir de tam tersi var. Yurt dışına gidip aşık oldum, kesinlikle bir daha Türkiye'ye dönmeyeceğim tayfası. Bu da olabilir. Tamamıyla kişinin kendi kültürüne, kendi özelliklerine bağlıdır. Ama belirttiğim gibi arkadaşlar her şey videolarda gördüğünüz gibi değil. Ha mesela bak aklıma bir şey geldi. Paris sendromu diye bir şey biliyor musunuz? Abi bildiğiniz böyle bir sendrom var. Eyfel Kulesi'nin oralarda inanılmaz cepçilik olayları oluyormuş. Zaten çok fazla insan var ve açık bir yer. Hani cepçilik yapmaya da çok müsait. Bu nedenden dolayı insanlarda sürekli bir cepçilik fobisi oluşmuş. Ve hani buna isim bile koymuşlar. İsmini tam hatırlamıyorum şu anda. Fotoğraflarda böyle Paris'i aşk şehri, mükemmel yer olarak görüyoruz. Bir de madalyonun diğer tarafına bakmak gerekiyor. Şahsi görüşlerime geçecek olursak ben yurt dışında tamamıyla yaşayabilecek bir insan olduğumu düşünmüyorum. Belki kırkımdan ellimden sonra olabilir, düşünülebilir. Yine de ben gideceğimi düşünmüyorum. Yani herhangi bir Norveç'in kasabasına gitmektense Bodrum'da bir yere gitmeyi tercih ederim. Ya da mesela İstanbul adalarda bir yere gitmeyi tercih edebilirim. Ülkemi gerçekten seviyorum. Bunu milliyetçilik olarak söylemiyorum.
Coğrafi konum olarak inanılmaz güzel bir toprağımız var ve buna bayılıyorum. Sürekli de gezmek istiyorum. Elimden geldiğince geziyorum. Tabii şu pandemiden dolayı çok da gezemedik ama hani güzel topraklarımız var. Kesinlikle Erasmus yapmayı düşünüyorum. Farklı ülkelere, farklı kültürlere gitmeyi düşünüyorum. Gideceğim de zaten. Bak böyle deyince aklıma İngilizce meselesi de geldi. Yani siz de gidin arkadaşlar. Farklı kültürler tanıyın, öğrenin. Bilin en azından, hiçbir şey olmasa bile bilin. Ve kesinlikle şu İngilizce meselesini halledin. Buradan Cambly falan. <laughs> Hayır. Ama olabilirmiş, evet. <laughs> Gerçekten Cambly'de bir bana sponsor olmadı. Buradan duyurulur. Yok, Cambly falan değil. Ulan durduk yere reklam yaptık. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Ama gerçekten evde bile oturuyorsanız İngilizce öğrenin. Hiçbir yere gitmenize gerek yok. Gerçekten çok önemli bir olay. Ben şu an mesela hazırlık eğitimindeyim Marmara Üniversitesi'nde ve öğrenir öğrenmez böyle kolay gidilen bir ülkeye gitmek ve görmek istiyorum. Hatta şöyle bir planım da var. Bunu da naçizane söyleyeyim. Olursa tabii, şu anlık net bir şey söylemeyeyim ama hani farklı ülkelere gitmeye başladığım zaman ya da Türkiye'de farklı şehirleri gezmeye başladığım zaman, zaten pandemiden sonra direkt düşünüyorum. Bunun vloglarını çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Kafamda öyle bir fikir var. Henüz hayata geçmiş bir şey değil. Zaten pandemi var dediğim gibi. Ama olursa da gerçekten güzel bir konseptle karşınızda olabilirim efendim. Olay aslında sev ya da terk et gibi bir şey değil. Farklı koşullar olabiliyor, farklı şeyler olabiliyor. Benim şu anki düşüncem olabildiğince ülkeme destek olabilmek ve bu topraklarda yaşayabilmek. Tabii neden böyle yorumlar geliyor? Neden insanlar ülkelerini terk etmek istiyor? Bu da sorulması gereken diğer bir soru. Buna neden olan sebepler ne? Bu işin belki de siyasi boyutu olabilir, ekonomik boyutu olabilir. Oralara çok girmek istemiyorum. Ancak şunu da unutmamak lazım. Tüm sebepler tek bir noktaya bağlanamaz. Özellikle bu tür olaylarda. Bunu da yanlış buluyorum. Ulan isim vermeyeceğim, isim vermeyeceğim dedim ama yine vereceğim. Adam diyor ki mesela Erdoğan abi. Bunun sebebi bu. Ya kardeşim, gerçekten tek o mu? <laughs> Hani bunu bir düşünülmesi gerekiyor. Gerçekten Erdoğan mı? <laughs> Ulan bu kadar basit şeyler değil ki bunlar. Sanki elli yıl önce biz uzay ülkesiydik. Hayır, böyle bir şey yok. Tek bir neden de yok. Bunu bilmek lazım. Yani bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sponsorlar kısmımız var. Kanalımızın ikinci premium üyesi Arda Özcan. Teşekkürler Arda. Sponsorumuz İhsan Oyunda. Teşekkürler İhsan. O P S G T P S yine bir sponsor. Berat Vaz. Teşekkür ediyorum Berat. Hasan Akıncı yine bir sponsorumuz. Teşekkürler Hasan. Ulan toplu teşekkür mü etseydim, böyle çok uzun oldu. Evet, sanırsam bu kadar. Katıla da videolar geliyor bu arada. Oraya da göz atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.